Bugün bu sahanın geri kalan yerlerini göstereceğim size. İlk başta sahanın tam bu tarafına gelip burasını ya burasını kıraraktan buraya şey yapacağız böyle. Aynısını diğer dört tarafı da yapalım. Tamam. Ve birinci işlemimiz bitti. İkinci işlemimiz ise buradaki yer var ya, buradan gelip böyle, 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 böyle. Aynısını diğer tarafa da yapalım. Böyle, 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 böyle. Gördüğünüz gibi bitmiştir. Böyle oldu.